Selam. Nasılsınız? Hadi bakalım, arabada canlı yayın açıyorum. <laughs> Kimse yok ama. Selam, hoş geldin Loli. Selamlara. Selam Roses. <laughs> Selam, hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ya, merhaba Yaren Nisa. Selam. Son videomu kimse izlememiş ya. Ben de iyiyim. Son videoma koşun arkadaşlar. 300 falan izlenmiş. 500 izlenmesini beklerdim. Geçen gün attım videoyu ama çok nasıl desem uzun sürdü yüklenmesi. Bundan dolayı da geç kaldı işte. Hoş geldin Victoria. Victoria. Arkadaşlar bu arada çat diye kapatabilirim, söyleyeyim. Sen istersin de yapmaz mıyız? Yaparız tabii. <laughs> Neden herkes hashtag 1, ben hashtag 3, ilk ben gelmiştim. Öyle değişebiliyor, çok saçma. Algoritma garipleşti YouTube'un. Ya arkadaşlar yarın denemem var ya. Şimdi arabada canlı yayın açıyorum. <laughs> Çat diye kapatabilirim yani. Ben de Toca Life hileli, evet. Aslında önceden para veriyordum ama iki bir para vermemek için hileliye geçtim. Başka kimse yok mu ya? 3 kişiyiz, öyle gösteriyor. Yeni gelenler selam.
Hadi bakalım. Nasıl hileli yaptım? Place mod'dan yükledim arkadaşlar. Selam, hoş geldin. Place mod'da ilk önce yüklüyorsun. Sonra işte bir uygulama haline geliyor Place Mod. Oradan da işte Toca Boca yazıyorsun. Çıkıveriyor. Başka oyunlar da yüklenebiliyor ama ben başka yüklemedim yani. Tek Toca Boca. Paran önceden gitmiş abla. Paran önceden gitmiş abla. Evet. Evet. Şimdi millet arabanın arkasında diyor ki bu kız ne konuşuyor kendi kendine. <laughs> Ayol kimse yok. Heh, abla benim tablet Samsung Tab 9 niye bende olmuyor? Ne? He. Şey normal uygulama olarak sende olmuyor. Sadece işte kendin Google'dan indiriyorsun. Ben hileli yüklediğim için virüs bulaştı. Bazılarında virüs bulaşabiliyor ama bende virüs bulaşmadı. <laughs> SLM, SLM Wings. Ya geçmiş olsun. Hadi bakalım. Arkadaşlar annem ve babam gelirse çatlıya kapatacağım yani. İzin veriyorlar tabii ki de. Şimdi eve gideriz. Oradan da ödevlerimi falan yaparım. Boş vaktimde tek başıma konuşayım dedim. Yoksa dediğim gibi aile arasında konuşma falan oluyor. O zaman ses gelir tabii ki de. Yoksa izin veriyorlar. Ya 7 kişiye düştük. Abla kaç yaşındasın? Yaşımı söylemiyorum. Bu arada bu annemin <laughs> telefonu. Annemin telefonundan şu anda canlı yayın açtım. Normalde tabletten açarım. Okula tabii gidiyorum. Okuldan döndüm. Gitmemezlik. <laughs> Yaptım abla ama diyor ki güvenlik aç, ayarlardan uygulama sesini aç diyor. İzin vermen gerekiyor uygulama izinleri. İzin verildikten sonra bir şey olmuyor aslında. Ne ara döndün? Daha yeni döndüm kız. Annemle aynı okuldayız. Annem öğretmen. Annem <laughs> benim sınıfıma giriyor. Orada ders veriyor. Öğretmen çocuğuyum. Nereye okula gidiyorsun ki? Saat 7 gibi okul 7 7:20 gibi okulda oluyorum. Saat işte 12 gibi de geri dönüyorum. Saat şu anda kaç? Bir dakika. 12:28. Oo iyi. <laughs> Tamam, çok iyi. Selam yeni gelenler. Selam.
Nasıl yapacağım abla? Bilmiyorum ki, işte uygulamalı şekilde sana gösteremem ama Toca Daisy'de, Toca Life Elody'de hileli nasıl yüklenir onu gösteriyor. İstersen o videoları izleyebilirsin. Hoş geldiniz, 22, 25 kişi olmuşuz. Bu arada hemen son videoya destek olun arkadaşlar. Çünkü çok az izlenmiş. Allah Allah, 1000 falan izlenir diye düşünüyordum. En az da 500 falan izlenir diye düşünüyordum. Niye öyle oldu bilmiyorum. Yapamadım. İşte videoları izle görürsün. Ben de öyle yaptım. Toca Life Elody'den izledim ben. Eloş'umdan. Sesim gitti. Ben 4'te gidiyorum ama hasta olduğumdan gitmedim. Geçmiş olsun Wings. Selamün aleyküm, aleyküm selam. Abla işte sadece güvenlik korumasını açamadım. Onu nasıl yapıldı? Ay konuşamıyorum bir dakika. Bana direkt karşıma çıkıyor. İzin ver diyorum. Direkt böyle açılı veriyor. Niye sende olmamış bilmiyorum. Kanka olmuyorum. 12 kişi gözüküyor bende de. Ben de 17 kişi gözüküyor. Anladım. Ya fazla kişi gelsin artık. Allah Allah. Hadi bir an önce arkadaşlar 3K olalım. 3000 abone olalım. Çok emek veriyorum ya. Emeklerimin karşılığını alayım biraz daha. Ya güzel ilerledik son zamanlarda. Ama durakladı bu hafta. Bir duraklama oldu. Bir de bebişimle gece vlog videosu 15.000 izlenmişti. Ondan bayağı abone geldi ama. Tek bir tane erkek benim galiba sanırım. 5 beğeni var. Bu beğeni sayısını 10 yapalım. Hadi bakalım. Tokatuber gelmiyor mu? Tokatuber gelsin artık. Kimse aktif değil herhalde. Hadi. Hadi 6 beğeni olmuş, 10 beğeni olsun. 9'a indi. Neyse hadi bakalım. Yanımdan birisi geçti arkadaşlar. Çok gıcık oldum ama. Ya kimse yok ama arkadaşlar. Çok kötü. 11 kişi. Niye bu kadar azız? Selam. Sen kimsin? Bir dakika, seni tanıyamadım.
Kanka bir dakika. Neyse. Moderatör falan yok mu arkadaşlar? 5 kişiye indik. Bu nedir arkadaşım? Neyse konuşmaya devam edeceğim. Arkadaşlar bugün bizim sınıf yine çıldırdı. En iyi sınıfta olmama rağmen ben seni görene çok... Seni görene çok... Bir dakika arkadaşlar. Selam, hoş geldiniz. Geri geldim. Tekrardan hoş geldin. Bir şey diyeceğim ben. C 50 abone verme canlı. O ne demek? Anlayamadım. Bu ne ya? Heh, tamam. Of, kimse yok mu? Arkadaşlar az önce durmamın sebebi birisi geldi. Şu anda pazar yerinde arabanın içindeyim tek başına. Ve arkadaşlar son dersimiz din kültürüydü. Ve şöyle bir şey öğrendim. Ne öğrendim biliyor musunuz? Şimdi bizler Müslümanız ya. Müslümanlar her halükarda cennete girecekmiş. Ve bunu duyunca çok mutlu oldum. Ve şöyle din kültürü hocamız dedi. Hazreti Muhammed demiş ki Allah'a demiş ki işte bize armağan etmiş herhalde. Öyle bir şey diyebiliyorum. İlk önce günahlarımız fazlaysa ise sevaplarımızdan ilk önce cezamızı çekip cehenneme gidiyormuşuz. Ardından işte bir dakika. Evet, yayındayım. İşte ilk önce cehennemde günahlarımızı... Ben senin aşkın mıyım? Gıcık gıcık yorum yapmayın lütfen. Bir dakika.
Yok, tanımıyorum. Gelen geçen öyle diyor. Teşekkürler bu arada. Arkadaşlar, ikiye bir yanıma bir araba geliyor ve rezil olmamak için sesimi kapatıyorum. Konuşmuyorum yani. Gelen şey diyecek. Ne anlatıyor? Ne diyor bu tek başına? Deli midir nedir diyecek. Kötü olacak yani. Siz de abone olun, like atın. Abla okul kaçta başlıyor ya da okula gitmedin mi? Ya gittim, ben öğlenci değilim ki. Şey, ben sabahçıyım. Saat 7.30'da falan okula gidiyorum. 7:20 gibi. Saat 12'de çıkıyoruz. Gittim tabii ki de. Yeni video ne zaman gelir canım? Sen kız mısın erkek misin bu arada? Erkeksen engelleyeceğim de. Yeni videoda şey <laughs> açıkça söylüyorum, engelleyeceğim de. Açıkçası şey, yeni video geldi, kimse izlemedi. 2000 kişilik aileyiz. Kimse izlemiyor valla. Abla sabahçı olduğunu biliyorum ama bizim oralarda sabahçılar biraz geç çıkıyordu o yüzden. Bizim buralarda böyle <laughs> canısı. Bilmiyorum, bizde mi bir anormallik var yoksa işte nasıl desem, bizde mi bir farklılık var? Kızım ben hesabımı öyle niye sordum ki? Ya Oji erkek ismi gibi geldi. Pardon yani. Teşekkürler bu arada canım. Heh. Yarın yeni video gelecek. Bugün video gelecek asıl. Asıl bir dakika. Bugün kaç ayın? 23'ü. Arkadaşlar bugün gelecek. Yok. Bugün gelecek herhalde. Bilmiyorum, bir videoyu bugüne ayarladım herhalde. Ya da yarına. Bilmiyorum. Sanırım. Aha, 8 kişiye indik. İniş. Kimse de bir şey demiyor. Bakalım. Şimdi kanalıma gitmek istiyorum. Bir bakmak istiyorum ama çıkamıyorum tabii ki de buradan. Evet.
Tokatuber yok mu? Heh. Ama şimdi ben yeni Tokatuber'ım da ilk videomu geçen attım. İkinci video olarak ne atabilirim? Yani şey atabilirsin. Vlog tarzı at çoğunlukla. Çünkü daha fazla izleniyor. Mesela ben gördüm. Tanıklık ettim. Denendi, onaylandı yani. Ben ilk vlog videomu çektiğimde o vlog videosu 15.000 izlendi mesela. Ben de gidiyorum. Görüşürüz. Evet, bu dünyada saat 11 ne 0 aldı. Aldı. Ben efendim 5. He, sen 5. sınıfa mı gidiyorsun? He, anladım. Ben daha büyüğüm ona göre. <laughs> Sana göre yani. 21 kişiyiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar çat diye kapatabilirim bakın. Gelin artık. Bütün aboneler nerede acaba? Nereye gittiniz siz? Daha fazla izlen şey yapılırdı. Abla ben velitim 4'e <laughs> gidiyorum Sıla. Yok ya. Laura selam. Selam. Ben ortaokula gidiyorum arkadaşlar. LGS'ye az kaldı valla. Arkadaşlar ya ben şimdi üniversiteye gidince sizi nasıl bırakacağım? Bırakmak da istemiyorum ama işte çalışmam gerekiyor. İşte bir ne yapacağımı bilmiyorum. Selam, selam, selam. <laughs> Ben 11 yaşındayım. Anladım. Şimdi üniversiteye gidince sizi bırakmak da istemiyorum. Nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Nasıl olacak bu? Kimse yok arkadaşlar. 22 kişiyiz. Kimse bir like bile atmıyor. 10 like gelsin bu arada. Biraz beni gıcık karşılayabilirsiniz ama ben kendimin sesini böyle değiştirebiliyorum. Mesela şöyle oluyor. Merhaba arkadaşlar. Ya, biraz değişmedi aslında ama daha böyle ince ses tonu kullanabiliyorum. Sen kaçıncı sınıfsın? Ben ortaokula gidiyorum ama senden büyüğüm. Kaçıncı sınıfa gittiğimi söylemiyorum. Ben 9 yaşındayım ya. Eskileri özledim ya. Ne güzel günlerdi. Değerini bak Laura, değerini bil çünkü yaşın ilerledikçe sınıfında ilerleyecek ve bu zamanların senin en iyi zamanların çünkü daha az çalışman var. Daha az işte ödevin var. Bu zamanlarının değerini bil Laura. Bak gerçekten sonra arayacaksın, diyeceksin ki eski zamanlarım ne güzeldi. 9 yaşındayken istediğim yere gidiyordum, istediğim yerde dolaşıyordum falan diyeceksin ama işte öyle.